Herkese selamlar. Bu bölümde polinomlarla ilgili bir tane soru çözeceğiz. Üniversite sınavında çıkabilecek tarzda bir soru. Ee, polinomlarda genelde arkadaşlar bir kaçış var. Şimdi defalarca e, videolarda anlattık. İşte polinomlar nasıl yazılır, ikinci derece polinom nasıl yazılır, üçüncü derece polinom nasıl yazılır, bölümden kalan nedir? Birkaç hatırlatma yapacağım. Şimdi örneğin e, kökleri verilen polinomlar vardır. İşte bölümden kalanlar vardır. Bir polinomun kökleri verilirse, ikinci dereceden bir polinomun iki tane kökü vardır. Bu kökler aynı olabilir, ikisi de farklı olabilir. Üçüncü dereceden bir polinomun üç tane kökü vardır. Aynı olabilir bunlar, farklı olabilir. Örneğin ikinci dereceden bir polinom, Px polinomu bir baş katsayısı vardır. En büyük dereceli terimin katsayısı a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Bu ikinci dereceden bir polinomun kökleri x bir ve x iki olan polinomun yazım şeklidir. Üçüncü dereceden bir polinom olsa ben buna x eksi x üç, x üç kökünü eklerim. Yani bu polinomun e, x eksi x bir ile bölümünden kalan sıfırdır. X eksi x iki ile bölümünden kalan sıfırdır. Aynı şekilde x eksi x üç ile bölümünden kalan sıfırdır. Ee, şöyle bir polinom versek. Px eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki çarpı x eksi x üç artı e, b diyeyim. Şimdi bu ne demek bu polinom? Kökler x bir, x iki, x üç değil. Çünkü x yerine x bir yazarsam burası sıfır olur. Kalan b olur. Yani ne demek bu? Bu polinomun x eksi x bir ile bölümünden kalan b. Aynı şekilde x eksi iki, x iki ile bölümünden kalan b. Ee, bu b'yi diğer tarafa atarsam ben px eksi b eşittir. Bu polinomu a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki çarpı x eksi x üç şeklinde yazabilirim. Öyle değil mi? Şimdi e, bir de şu var. Bir polinomun e, başka bir polinom ile bölümünden kalan nedir? Örneğin hani diyoruz ya px polinomunun e, x eksi a ile bölümünden kalan kaçtır? Ne diyoruz? X yerine a yazıyoruz. Öyle değil mi? Ee, örneğin x eksi dört polinomunun x eksi üç polinomu ile bölümünden kalan nedir? X yerine üç yazarım. üç eksi dört eksi bir. E bölelim. X eksi dört işte ispatı. X eksi üçe bölüyorum. E, x'in içinde x bir defa. Öyle değil mi? Bir defa x, x, bir defa üç, üç, eksi üç. İşaretlerini değiştirerek toplayacağım bunları. Yani çıkartma işlemi yapıyorum. Eksiye artı. Eksi, x'ler gitti. Eksi bir işte kalan eksi bir. İşte onun için e, Örneğin burada bahsettik x eksi dört polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan da x yerine üç yazıyorum. Kalanı buluyorum. Yani px polinomunun e, herhangi bir qx polinomu ile bölümünden kalan bir bölüm var. Bx diye. Bir de kalan var. Biz burada qx'i e, sıfır yapan değeri bu polinomda yerine yazarsak direkt kalanı buluyoruz. İşte biraz e, bir ayrıntı anlattık. E, biraz kafanızda bir şeyler oluşsun. Şimdi soruya geçelim. Şimdi soru şöyle. E, üçüncü dereceden bir px polinomu P sıfır eşittir sıfır ve P bir eşittir P iki eşittir P üç eşittir iki şartını sağlıyorsa bu polinomun x eksi dört ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi üçüncü dereceden bir polinom. Kökler belli mi? Değil. Sadece şunları vermiş. X yerine sıfır yazdığımız zaman sıfıra eşit. Ee, bu polinomda e, bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan iki, bakın şunlar x eksi iki bölümün ile bölümünden kalan üç, x eksi üç ile bölümünden kalan iki şeklinde şunları e, açıklayabiliriz. Yani polinom şöyle yazabilir miyim? Bir baş katsayısı var. Ona ne diyelim? A. O baş katsayı verilmemiş. A çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Kökler bunlar olsaydı sadece bu şekilde yazabilirdim polinomu. Fakat ikiye eşit. O zaman artı iki derim. Yani x yerine bir yazınca tamamen burası sıfır olur. Bu ikiye eşit olur. Aynı şekilde diğerlerini de yaz, yazdığım zaman ikiye eşit olur. Bir ipucu vermiş bana şimdi. X yerine sıfır yazdığım zaman polinom sıfıra eşit. X yerine sıfır yazalım. Bu polinomu elde etmeye çalışıyorum. Sadece baş katsayı belli değil. Onu bulacağız. X yerine sıfır yazdım. E neye eşit? sıfır. sıfır eşittir A çarpı eksi bir, eksi iki, eksi üç. Çarp bunları. altı, eksi bir, eksi altı. Eksi altı artı iki. ikiyi diğer tarafa at. Ne olur? Ee, eksi iki eşittir eksi altı a. Her iki tarafı eksi altıya bölersek a eşittir bir bölü üç bulunur. Yani polinomumuz şu değil mi? Px polinomu. Şöyle yazalım. E, a yerine bir bölü üç yazalım. bir bölü üç çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Polinom bu.
Artık e, neticeye geliyoruz. X eksi dört ile bölümünden kalan, demin birazcık konu açıklamasında bahsettik. X eksi dört ile bölümünden kalanı bulmak için x yerine ne yazarım? dört. X yerine dört yazarsam her tarafta x eksi dört ile bölümünden kalanı bulmuş oluruz. Yazdım dördü. O zaman ne olur? Bu kalan k diyeyim. bir bölü üç çarpı dört eksi bir, üç, dört eksi iki, iki, dört eksi üç, bir. üçler sadeleşir. Öyle değil mi? Buradan kalan ne olur? iki. Demek ki kalan ikiymiş. Cevap Eskişehir. Bir hata yapmayalım. iki, bir. Evet. Bunlarla ilgili e, bu konuyla, bu soru tarzı ile ilgili birçok soru, e, video paylaştık, soru çözdük. Ee, üniversite sınavında bu tarz soru muhakkak ya T Y T'de ya A Y T'de çıkacak arkadaşlar. E, faydalanmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bir, bitirdik ama şurada bir hata yaptık arkadaşlar. Nerede hata yaptık? Şimdi A'yı bir bölü üç bulduk. bir bölü üç çarpı x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç polinomumuz neydi? Bir de artı iki vardı. Artı ikiyi unuttuk. Şurada artı iki var. Artı iki. E o zaman kalanı bulmak için x yerine e, x eksi dört ile bölümünden kalanı bulmak için x yerine dördü yazdık. dört eksi bir, dört eksi iki, dört eksi üç. Tamam, bir bölü üç çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bir de ne var? Artı iki. Şöyle düzeltelim. Ne oldu kalan? iki artı ikiden dört. O zaman cevap Eskişehir değil. Neresi? Denizli. Evet. Oradaki ufak bir noktayı unuttuk arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Sağlıcakla kalın.